Hadi geç kalmayın.
Hoşça kal Malik.
Ya üzülme Nazım baba. Arada gider gelirsin ha.
Sağ ol Malik.
Ya git gel 6 saat var mı burası?
Ha, var var. Sen çok biliyorsun.
Oğlum sen bana garajın ne ya? Ne istiyorsun sen benden? Niye gıcık gidiyorsun?
Sen dua et Mina söyleyeceklerimi duyamadan gitti ha. Yemin ederim diyeceklerimi duysa sen suratına tükürürdü lan.
Kimse benim suratıma tüküremez ulan. Ne diyeceksen de geveleyip durma lafı.
Ulan Bekir. Ya sen insan mısın lan? Lan ne biçim kardeşsin lan? Lan sevdiğimi aldın, babamı aldın, her şeyimi aldın lan. Düş yakamdan lan, düş. Bir çek git lan.
Ağlama oğlum, ağlama, ağlama, ağlama!
Bekir, Bekir. Tamam. Tamam. Hadi biz yolumuza gidelim.
Şebnem'i de çağırdım buraya. Benimle konuşmak istiyordu. Canım, neyin var senin?
Baba ben bugün Sirac'ı gördüm. Biz ayrıldık diyorum ama ben kendimi kandırıyorum galiba.
Ayrıldınız. Unutacaksın onu canım, merak etme.
Unutamıyorum işte. Ya ben çok aşığım baba. Ben çok aşığım.
Arayayım Şebnem'i gelmesin. Baba kız dertleşelim.
Ay yok yok. Boş ver, bozma programını benim için.
O zaman bir kahve içer sallarım Şebnem'i. Zaten fazla olmaya başladı.
Nasıl yani, hangi açıdan?
Yani neredeyse bizi bir kaşık suda boğup işimizi elimizden alacak.
Hadi canım, daha neler?
Şebnem'in hırsının sonu yok. Ya tam izah edemediğim karanlık bir tarafı var. Ya kısacası artık ona dur demenin zamanı geldi. Neyse canım. Bu sıkıcı konuları birazdan ben zaten onunla konuşmak mecburiyetinde kalacağım. Sen ne yapacaksın? Programın ne?
Akşam Levent'e yemeğe davetliyim ama canım hiç gitmek istemiyor aslında.
Pelin, Levent'le aranızda özel bir şey yok değil mi?
Olur mu baba, ne münasebet. Biz arkadaşız sadece. Benim aklımda kalbimde Siraç'ta zaten. Katil desem bile.
İyi pazarlar.
Sana da.
Bunun özel bir randevu olduğunu düşünüyordum.
Ben kalkıyorum zaten. Babam iş konuşacağınızı söyledi.
İyice delirdin sen ya.
Lütfen yapmayın.
Merak etme canım. Ben Şebnem'i idare etmesini bilirim.
O zaman görüşürüz.
Bugüne kadar yaptığın gibi mi?
Kudret. Sen hala böyle durup beni mi izleyeceksin?
Güzele bakmak sevaptır.
Tövbe.
İsmail, bak kim geldi.
Hayırlı uğurlu olsun İsmail amca.
Vay! Vay, vay, vay! Hoş gelmişsin Berat oğlum. Ya sağ olasın, kusura bakma ellerim çamurludur.
Estağfurullah, sen bak işine.
Hoş geldin Berat oğlum. Zeliha'mın sana çok selamı var.
Nasıldı Zeliha? İyi miydi?
İyi. İyi, çok şükür. Neden gelmedin merak ettim.
Bugün siz ana kız baş başa olun istedim ben. Bir de avukat hanımdan haber bekledim.
Sağ ol.
He. Bugün değil mi o şey incelemesi?
Bugündü bugün.
Neticesi belli oldu mu?
Vallahi benimle çok açık konuşmadı avukat hanım dedi. Ben de anlamadım ne oldu.
Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yermiş.
Ama sana güzel bir haberimiz vardır Berat.
Siraç'tan mı yoksa?
He. Kudret anan anlatsın sana.
Bana bak. Sen evli falan değilsin değil mi?
<laughs> Yok canım, daha neler.
Ne bileyim, olabilirsin de.
Yani ona da razısın öyle mi? Evli bir erkeğe.
Yok yok, razı falan değilim. Yani öteki kadın hiç çekilmezdi herhalde.
Zenginlik ve şöhret uğruna her şey mübahtır güzelim.
Abim arıyor.
Hı hı.
Alo abi. Evet abi. Hala öğretmenimdeyim ben. Ne var, ne oldu? Ne? Kapıda mısın?
Kapıdayım tabii. Zili duymuyor musun sen?
Ya duyuyoruz abi, duyuyoruz da. Yani sen neden geldin ki?
Ya ne demek niye geldim? Seni almaya geldim. Sen bir işler mi karıştırıyorsun orada? Çabuk gel buraya, bacaklarını kırdırma.
Ya yok abi, ben hiçbir şey çevirmiyorum, yemin ederim ki. Tamam. Tamam, tamam geleceğim.
Alo.
Abim gelmiş, kapıdaymış. Şüphelendi galiba.
Tamam. Ben hallederim, merak etme.
Hak ettiğim değeri gördüğümü düşünmüyorum Tarık. Anlıyor musun?
İnsanlar değerlerini, kıymetlerini kendileri yaratırlar.
Son sözüm bu mu?
Hayır. Son sözüm şu. Haddini ve yerini bil Şebnem. Benim üzerimden, hele hele kızım üzerinden güç edinmeye çalışma.
Anlıyorum.
Umarım anlıyorsundur. Neyin intikamını almaya çalıştığını bilmiyorum. Ama vazgeç. Kaybeden sen olursun.
İşte Vasıf Bey budur. Yaptığımız çömlekleri kendisi alıyor. Sağ olsun. Atölyeyi kurmakta da çok yardımları dokundu bize.
Yarın bir parti daha mal alacağım biliyorsunuz.
Maşallah.
Ya peynir ekmek gibi satıyorsun. Maşallah.
Şimdilik iyi gidiyor. Ustam, buyur.
Ya sağ olasın, var olasın. Bu nasıl bir iştir babam? Görüyor musun? Burada çalışıyoruz, tavuk diye para geliyor. Memlekette nerede? İş yapıyorsun, peşinden koşturdur para almak için.
Ha, kırmızı kar yağdığında gel paranı o vakit vereceğiz diyen de çıkmıştı. Hatırladın mı İsmail?
He, doğru söylüyor. Hatırladım bana, vardı öyle manyaklara. <laughs>
Bizde böyle. Mal alınır, para peşin sayılır.
Ya sağ olasın ya. Haydi Allah işini rast getirsin.
Allah razı olsun. Cümleden eyvallah.
Sağ olasın Vasıf Bey. Baba, al hele bu parayı. Adagını kes, oldu?
Oğlum bu dar zamanımızda acelesi neydi?
Ya babam, sen merak etme. Her şey yoluna girecek inşallah. Sen adakını kes.
De haydi içeri atölyeye geçelim, işinizi orada görürsünüz. Ben de size şöyle imanlı bir çay demliği vereyim ha.
Hadi Kudret.
Haydi.
Hadi babam. Geç bakalım.